PlayStation Türkiye ekranlarından ve bir PlayStation'da geçen ay videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bakalım Temmuz ayında PlayStation dünyasında hangi önemli gelişmeler olmuş? Temmuz ayının ilk önemli olayı bir Temmuz'da Ghost of Tsushima Director's Cut'ın duyurulmasıydı. Sevilen aksiyon macera açık dünya yapımın bu yeni versiyonunda Jin'le beraber iki adasına bir yolculuk yapıp Jin'in geçmişine ait bazı detayları çözmeye çalışacağız. Oyun hakkında daha fazla bilgi için Ghost of Tsushima Director's Cut hakkında bilmeniz gerekenler videomuzu izleyebilirsiniz. Ghost of Tsushima Director's Cut sürümü yirmi Ağustos'ta hem PlayStation dört hem de PlayStation beş için çıkıyor. Yine Temmuz ayının başında Sony, oyun geliştirme ve optimizasyonda yirmi yıldan fazla deneyime sahip sektör lideri Hollandalı bir stüdyo olan Nixxes Software'ın satın alımını tamamladığını duyurdu. Hollanda merkezli Nixxes, PlayStation Studios için yüksek kaliteli şirket içi teknik ve geliştirme yetenekleri sağlamak üzere teknoloji, yaratıcılık ve hizmetler grubuna katılmış oldu. Geçtiğimiz ayın bir diğer önemli gelişmesi State of Play etkinliğimizdi.
I'm Diga, game director at Arkane Lyon, and I'm here to give you a special look at Deathloop.
sekiz Temmuz'da Türkiye saatiyle yirmi üç elli beşte izleyebildiğimiz etkinlikte pek çok bağımsız yapımdan haber aldık ve Deathloop'a ait detaylı oynanış görüntülerini gördük.
You are caught. You're stuck in a time loop and
Ayrıca etkinliğin sürprizlerinden biri de Death Stranding'in Director's Cut sürümünün yeni videosuydu. Director's Cut sürümünün çeşitli özelliklerini tanıtan video, Hideo Kojima'nın farklı yapımının bir kez daha gündeme gelmesini sağladı. Yine oyun hakkında daha fazla bilgi için Death Stranding Director's Cut hakkında bilmeniz gerekenler videomuzu izleyebilirsiniz. Death Stranding'in Director's Cut sürümü yirmi dört Eylül'de PlayStation beş için çıkıyor. State of Play'de dokuz dakikalık uzun oynanış videosuyla hem silahlar hem de oyunun diğer detaylarıyla karşımıza çıkan Arkane Lyon imzalı F P S oyunu Deathloop ise PlayStation beş için on dört Eylül'de çıkmış olacak.
dying isn't the end. Reprise is one of the powers you can unlock.
PlayStation V R için gelecek Mask Book iki, Arcadegeddon, Tribes of Midgard, Hunters Arena Legends, Sifu, Jet the Far Shore, Demon Slayer, Lost Judgment gibi diğer yapımları da gördüğümüz etkinlik böylece Temmuz ayının önemli gelişmelerinden biri oldu. İskandinav mitolojisini seviyorsanız yirmi yedi Temmuz'da beğeninize sunulan Tribes of Midgard size göre olabilir. Türkçe altyazı desteğiyle hem PlayStation dört hem de PlayStation beş için çıkan oyun bu mitolojinin dünyasına özgü karakterleri ve detaylarıyla çok oyunculu bir deneyim sunuyor. Hayatta kalma ve roguelite öğelerini birleştiren yapımda karakterinizi özelleştirebilir, yapılar inşa edebilir ve arkadaşlarınızla bir takım kurabilirsiniz. on kişiye kadar kabilenizi oluşturup hayatta kalmaya çalıştığınız yapım kendine özgü tasarım diliyle de ilgi çekici. Farklı ana karakteri ve ilgi çekici dünyasıyla dikkatleri çeken bağımsız yapım Stray'in detaylı oynanış görüntüleri yirmi dokuz Temmuz'da yayınlanan bir video ile gösterildi.
From the cat's unique point of view, players must navigate their way through the dangers of the uncertain tech and use the cat's skills to solve puzzles and uncover mysteries.
Bir siber şehrin ayrıntılı neon ışıklı sokaklarındaki bir kediyi yöneteceğimiz oyunda geleceğin dünyasının ilginç karakterleriyle karşılaşacağız. Stray'in kendine has oynanış yapısını ve bulmacalarla süslenen mekaniklerini yeni oynanış videosunda görebilirsiniz. Stray iki bin yirmi iki yılı içinde beğenimize sunulmuş olacak.
Böylece bir videomuz daha burada sona eriyor arkadaşlar. Temmuz ayındaki önemli gelişmeleri aktardığımız videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer tüm gelişmeler için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.